Merhabalar. Bugünkü videomuzda çok hızlı bir giriş yapacağız. Neden buradayım? Çünkü envanterimi görüyorsunuz. Bunları topladım. Neden topladım? Kaç bölümdür bir işim <laughs> vardı. Onu yapmaya çabalıyordum ve asla yapamadım. Bugün deneyeceğiz. Bakalım. Umarım bugün olacak ve farklı bir elbiseyleyim bugün. Farklı bir elbise, farklı bir mod diye düşündüm çünkü. Birkaç saattir Bora'yı da göremedim. Onunla vakit de geçirmek istiyorum ama full blok kazmakla meşguldüm. O yüzden görüşemedik de. Evde ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Sistem mi hazırlamış o oraya? Ne yapmış öyle? Bilgisayar sistemi kurmuş oraya. Neden böyle bir şey yaptın ki? Allah Allah. Bir dakika. Neden giremiyorum? Koş. Ay şaka gibi ya. Giremiyorum. Neden? Neden? Hiçbir yerden mi giremiyorum? Evin hiçbir yerinden <laughs> giremiyorum. Şaka gibi. Aa, ne oldu be? Niye ben buraya ışınlandım? Bora! Dışarı baksana. <laughs> Ne yapıyor? <laughs> Neden maske var onun kafasında? Bora! Ben eve giremiyorum Bora. Allah Allah ya. Yok hiç yok. Tamam şöyle bir şey deneyelim. Videoyu kısacık bölüyorum. Hemen aşağıdan videoya bir like bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve eğer kanalıma üye olursan görmüş olduğun gibi ekranda ismin çıkar. Şimdiden teşekkürler. Hadi bakalım. Tam bu camın oradan çıkacağım yukarı. Yani beni görürse cevap vermek zorunda kalır bana çünkü. Bora! Ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmıyorum. Şu anda buraya giriş yasak. Görmedin mi? Giremiyorsun zaten. Niye zorluyorsun?
Tamam da hani benim evim ya burası.
Tamam da şu anda önemli bir işim var diyorum sana Catalina. Şu anda buraya giremezsin. Benim ve senin evine senin girişin yasak. Bugün giremezsin. Lütfen beni meşgul etme. Önemli işlerim var ya.
Ne işin var ya?
Önemli işlerim var. Önemli. Bak maske takıyorum, gördün mü? Çünkü önemli işlerim var. Çok önemli işlerim var. Lütfen birkaç saat buraya girme. Kendine yeni bir ev yap ya da bak Samantha'nın evi bomboş.
Ya kendine yeni bir ev yaptın ne demek ya? Bir de gönderdiğin yere bak.
Ya 2 saatliğine sadece. Sadece 2 saatliğine. Şu anda bu eve giriş yasak. Au!
<laughs> Ay yok. Konuşmayacak mısın benimle? <laughs> Ne işin var bu kadar önemli bir servis olan? Tamam ben de çatıdan girerim o zaman. Madem aşağıdan giremiyorum, buradan girerim rahatça ben. Ya sen mi yapıyorsun? Alo.
Havada sinek, gel beni sivek.
<laughs> Ne diyorsun ya? Of. Gerçekten evime giremeyecek miyim? Saçmalama, aç şu kapıyı ya bana.
Ya Katarina'cığım beni rahatsız etmeyi bırakır mısın ya? Şu anda bu eve giriş yasak. Şu odunları da kırar mısın lütfen? Görüntüyü bozuyorsun. Şu anda bu eve giriş yasak. Burada önemli ve gizli bilgiler içeren işler yapıyorum. Bilgisayarlarımı görmedin mi? Önemli işlerim var şu anda. Lütfen bu eve bir daha giriş yapmaya çalışma yoksa cezalandırılırsın.
Ne cezası ya? Ne saçmalıyorsun ya? Cevap da vermiyor bir de bana. Ben ne yapayım şimdi köyde? Gidip Kassandra'larda mı kalayım? Saçmalama.
2 saat.
Bir daha gelmeyeceğim eve. Madem giremiyorum ben de Koko'lara giderim. Gelmeyeceğim, haberin olsun.
Au. Au.
Yok şantaj da yapılmıyor. Yok bak gidiyorum.
Of of, kömür gibi yanıyorum. Of of.
Öf be tamam. Aşağıdan girmeyi denesem. Boş ver onu.
Şuradan dene. Gir aşağıdan gir. Buradan ben ilerleyip mahzene giderim kendi kendime. Onun bana kapıyı açmasına hiç, hiç ihtiyacım yok. Ya onu da mı görüyorsun? Ya bırak tamam ya. <laughs> Ya, tamam tamam yaklaşmıyorum evine.
Evime yaklaşma bak, seni hacklerim Catalina. Bak bir daha uyarmayacağım. Evime yaklaşma, seni hacklerim.
Ya tamam bırak beni ya. <laughs> Serbest bırak beni.
İleriye gitmeye çalışıyorsun.
Aa.
İleriye gittiğin sürece gidemeyeceksin.
Hayır geri gidince de aynı yere ışınlıyorsun beni. Nasıl yapıyorsun bunu?
Ben yapmıyorum Catalina. Bilgisayar yapıyor. Aa bak Koko geliyor. Koko kankana takılırsın.
Koko beni eve almıyor. Koko.
Catalina, günaydın.
Günaydın.
Benimle gelmen lazım. Sana çok önemli bilgiler vereceğim. Gel benimle çabuk.
Geleyim zaten giremiyorum da eve.
Gel gel Catalina gel. Çok önemli bilgiler vereceğim sana şimdi. Çok çok garip şeyler oluyor. Bu patron var ya, galiba seni ekleyecek. Seni ekleyecek, hesabını ekleyecek Catalina. Konuşurlarken duydum.
Beni mi hackleyecek? Kimle konuşurken duydun ya?
Telefonda birisiyle konuştu. Telefonda dedi ki Catalina'nın hesabını ekleyeceğim, onu trolleyeceğim dedi. Yani senin hesabını her an ekleyebilir ve sen Minecraft oynayamayabilirsin. İstersen seni koruma altına alabilirim. Merak etme. Patrona karşı gelmesini en iyi ben bilirim. Evime gel istersen.
Geleyim mi? Geleyim madem.
Gel içeriye gel Catalina gel. Benim seni korumam lazım. İstersen benim alt katta bir tane odam var. Oraya gelmek ister misin?
Anlatacaksan anlatsana Koko. Neden aşağı iniyoruz?
Ya işte seni korumak için ya. Seni ekleyecek işte Catalina, daha ne anlatayım. Ama istersen seni koruyabilirim.
Nasıl koruyacaksın?
Benim adım Belalı Koko. Sen beni tanımamışsın.
Nereye?
Patrona gününü göstereceğim. Böyle şakası olmaz işte. Böyle şaka mı olur? Şimdi patrona gününü göstereceğim ve pişman olacak. Patron gel buraya gel.
Koko bence indir silahı.
Patron çık dışarıya. Çık dışarıya. Sana sesleniyorum, dışarıya çık çabuk. Çabuk dışarıya çık. Çabuk dışarıya çık dedim sana.
Ne oluyor oğlum? Ne yapmaya çalışıyorsun lan sen? Koko adam ol bak ha.
Asıl sen adam ol. Asıl sen adam olacaksın. Asıl adam sen olacaksın. Katarina'yı eklemeye çalıştığını biliyorum. Her şeyi ona anlattım.
Öyle mi diyorsun? Tamam. Peki. Pekala. Tamam Koko. Bekle o zaman.
Gördün mü Catalina nasıl korkuttum? Artık seni ekleyeceğim.
Koko?
Lan sen bir buraya gel, sen buraya. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Gel buraya. Gel gel gel. Artist köpek gel buraya. İçeri gel, içeri içeri. Gel gel içeri gel gel. Gel. Ne oldu ha?
Ne yapıyorsunuz?
Ne oldu? Artist. Artist ne oldu? Artist. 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 Artist.
Patron vurma, tamam patron. Bekle tamam vurma.
Geber lan. Niye sen benim işlerime karışıyorsun oğlum? Adam mısın lan sen? Adam mısın? Adam mısın lan? Adam mısın? Adam mısın? Ha? Ha? Ha?
Gel buraya patron. Ben de sana vuracağım. Ben de sana vuracağım.
Gel. Asıl ben sana vuracağım.
Yapmayın ya. Bıraksana Koko'yu.
Sen karışma Catalina. O benim işime karışıyor. Al sana. Al sana.
Asıl sana al. Al sana. Sana al sana. Hadi bakayım.
Ya tamam bırak, bırak artık, bırak.
Al sana al. Bir daha evime girmeyeceksin oğlum. Ben izin vermeden bir daha evime girmeyeceksin. Haberin olsun Koko. Seni havada böyle tutarım bütün gün. Bütün gün burada kalırsın.
Koko iyi misin?
İyi değilim. Tamam tamam çıktım, tamam vurma, tamam çıktım çıktım tamam çıktım. Catalina seni kurtaramadım ya. Çok vurdu bana. Galiba seni ekleyecek. Buna engel olamadım. Gerçekten çok
Koko! Ya ne yaptın Koko'ya? Nasıl yapabiliyorsun ki bunu ya? Bora, niye konuşmuyorsun benimle? Artık çık da bir şey söyle ya da ben eve girebileyim hadi. Hayır çıktın camı bari konuşsana.
Ya Koko. Koko çıksana oradan ya. Koko çekil oradan artık. Yeter tamam, çık oradan. Allah Allah. Bak hala bana cevap veriyorsun. Çık oradan çabuk. Benim evime bugün kimse girmeyecek. Catalina nerede?
Nasıl yani? Koko yok ki burada şu an. Beni görmüyor musun ya? <laughs> Bir de beni görmemezlikten gelmeye başladı. Süper, süper. Bora! Yok ya, hiçbir yerden de giremiyorum ki eve şu an. Nasıl yani? Ya şaka mı bu ya? Beni nasıl banlayabilirsin? Ciddi ciddi yaptı bunu. Ama sen bekle, ben başka bir hesapla gireceğim. Bekle sen. Evet girdim. Girdim. Tekrar oyuna girdim. Başka bir hesapla girdim. Şu an bir tık <laughs> farklı gözüküyor olabilirim. <laughs> Yani kendi hesabıma asla giremiyorum. Çünkü bana ne yaptı hiçbir fikrim yok. Hesabıma asla giremiyorum. Ve bununla girmek zorunda kaldım. Halime bakın ya. Şuna bakın. Hayır. Yani bana neden böyle bir şey yapıyor? Gidip doğru düzgün soracağım. Diyeceğim ki bak Bora, neden bana böyle bir şey yapıyorsun? Yani çünkü şakaysa da artık yetti yani. Bu nasıl bir şaka? Şu an halime bakın. Ay halime bakın ya. Girdiğim skin'e bakın. Gelmek zorunda kaldığım hesaba bakın yani. Neyse tamam. <clears throat> Şimdi benden özür dilemesi lazım. Böyle bir şey yaptığı için affet beni demesi gerekli. Yoksa affetmeyeceğim onu. Ve aramızda sıkıntılar çıkabilir gibi. Şu an bir dakika. Ne gördüm ben? Hala giremiyorum. Şaka gibi. Hala bariyer var burada. Asla giremiyorum. Şaka gibi. Şaka gibi. Oha. Bir dakika ne? Ama o beni nasıl yani ya? Bora? Dur dur dur. Ne yapıyorsun? Sen kimsin ne demek ya? Benim Bora. Catalina. Tamam biraz benzemiyor olabilirim. Daha karardım ve sarardım ama yapmasana. Benim diyorum. Abi daha tekrarlıyor sanki ben anlamıyormuşum gibi. Benim diyorum. Sıkma tamam. Abi de almış beni koymuş arkasına. Nasıl onu yaptı? Tamam ya. Of bırak beni. Hala yazıyor. Hala yazıyor. Üf. Bakıyor da bana orada. Almış beni arkasına oraya koymuş. Nasıl yaptı bunu ya? Hesabım nasıl böyle kullanılıyor olabilir ki? Neyse tamam, ben ona yapacağımı biliyorum ama. Buraya silah saklamıştım. Ne olur ne olmaz diye. Hala burada. Süper.
Yayımı alıyorum. Oklarımı alıyorum. Ve intikam. Yani <laughs> çok da intikam alacak bir tipe benzemiyorum ama. Görecek o şimdi. Görecek. Zaten yokmuşum gibi davrandı. Beni duymuyor mu onu da anlamıyorum. Ne yaptıysa hesabıma. Bora! Bak hala oynuyor. Bizi koymuş oraya, bir de masa koymuş. Ne yapıyorsun? Ha? Benim diyorum sana. Benim. Bak. İndir o silahı. İndir. Bak atarım. Ya ne demek sen Catalina değilsin ya? Yanında almışsın hesabımı, bir şekilde koymuşsun beni. <laughs> Şimdi ne oldu? Ben olduğuma ikna <laughs> oldum ha, kıyamam. <laughs> Çok komik gözüküyorsun. Artık konuş benimle. Ne oldu? <laughs> Ne yapıyorsun? Bak benimle konuş yoksa bir tane daha sıkarım sana. Bak al. <laughs> Aa, bak çok sinirsin. Sen kimsin ya ayrıca? Özür dile. Çabuk benden özür dile.
Bir dakika pardon, siz kimsiniz?
Ya benimle konuşuyorsun, benim sesimi duyuyorsun şu an, farkındasın değil mi?
Siz kimsiniz? İsminizi söyler misiniz?
Ya bak.
İsminizi söyleyin lütfen ya. Kimsiniz ya?
Bana böyle yapma şu an ya.
Ya isminizi söyler misiniz?
Amacın ne?
Nereden?
Gerçekten amacın ne?
Bir dakika, bu köyü nereden buldunuz?
Hesabımı...
Catalina bu kim ya? Bilmiyorum aşkım. Kim bu acaba?
<laughs> Ne yapıyorsun? Bir de konuşturuyorsun.
Ya Catalina burada işte. Aşkım seni çok seviyorum.
<laughs>
Ben de seni çok seviyorum aşkım.
Yok ya sen iyice hasta oldun. Al kendine gel be. <laughs> Al bak, bana saldırıyor mu Catalina'nın? Hayır.
Bir daha aynısını yapma bana.
Özür dilersen yapmayacağım. Şu Catalina'yı da kaldı. Hesabımı bana geri ver.
Ya anlamıyorum hanımefendi, siz kimsiniz? Muz karakteriniz var. İsterseniz gelin birazcık acı biber yiyin.
Ne? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Karım ve arkadaşımla yemek yiyeceğim.
Ya hala karım diyorsun ya.
Köyümü lütfen terk edin.
Nasıl ayarladın bunu gerçekten? Hesabımı nasıl alabildin benden? Ya hayır öleceğim ya. Ya öldürdü beni ya, şaka gibi. Habire bunu yapamaz ama bütün gün bunu mu tekrarlayacağız biz şu an? Bekle bekle ben geliyorum.
Catalina.
Koko?
Buradayım, arkandayım.
<laughs> Koko, kıyamam sen de mi ya?
Ben de bana Catalina. Ben de o yüzden yeni hesabımla geldim. Bak ismime, ismim Ari Vız Vız.
Oh, kıyamam sana. Ama garip bir skin'i varmış bunun. Ay kanatların da var. <laughs>
Beğendin mi Catalina? Köye gidecek miyiz? Patron bizi tekrar ister mi?
Gel gel gidelim zaten. Az önce beni tekrar öldürdü. Yanına gittim, beni tanımamazlıktan falan geldi. Çok sinir şu an yani.
Niye böyle yapıyor ki? Biz ona ne yaptık ki Catalina'ya? Biz onu sevmekten başka ne yaptık? Acaba bize troll mü yapıyor?
Ya umarım öyledir Koko. Koko köyü kaybettim Koko.
Bir dakika, ben hemen bulacağım Catalina. Oradan gitme, oradan gitme, dur.
Burada gidiyoruz.
Pardon, az önce tık diye bulmuştum ama çok kafamı karıştırdı ve çok sinirlendirdi beni. O yüzden öyle oldu.
Üzülme Catalina, sana bir şey vereceğim.
Ne?
Al.
<laughs> O, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
<laughs> Hadi hadi. İlk girişim mi Koko?
Evet, önce kendi hesabıma girmeyi denedim ama giremedim. Çünkü Koko hesabını banlamış. Ben de o yüzden ara hesabıma girdim.
Köyde bizim ikimizi almış peşinde dolaştırıyor.
Ne? Nasıl ikimiz almış peşinde dolaştırıyor?
Nasıl yapmış hiçbir fikrim yok ama hesapları ne yaptıysa almış bizi peşinde kuzu gibi dolaştırıyor.
Eğer böyle bir şey yaptıysa bir daha patronu affetmeyeceğim.
Şaka yapıyordur. Yani umarım şaka yapıyordur.
Catalina, ben patronu gözükmesem birazcık korkuyorum da. Ben arkadan arkadan evime gideyim. Olur mu?
<laughs> Kıyamam sana. Hayır. Sen de benimle geleceksin.
Gelmem, hayır gelmeyeceğim.
Hayır geleceksin bak. Bir şey yapamaz o zaten. Kaçıyor, kıyamam ya. Neredesin sen? Aa, açmış bariyeri. Bora neredesin sen? Evi de açmışsın. Bora.
Catalina yukarı gel, Catalina yukarı gel, yardım et bana çabuk.
Ne oldu sana?
Şey ya Catalina, ben troll yapıyordum. Kodlar bir anda kendi kendine karıştı. Şu anda bir sana bir Catalina'ya bir Koko'ya dönüşüyorum. Bir şeyler oluyor garip garip. Baksana havada kaldım. Acil kodları iptal etmemiz lazım. Ben senin hesabını eklemeye çalışmıştım ama yani troll yapıyordum Catalina, özür dilerim. Beni kurtarın.
Böyle uğraşırsan olacağı bu işte. Tamam dur bekle, hemen bunları kırıyorum ben.
Üçünü de kırman lazım. Üçünü de kırmadan düzelmez.
Tamam tamam. 2, 3. Ben de normale döndüm mü?
Oh.
Döndüm.
Evet döndüm.
Döndüm. Ya neden böyle şeyler yapıyorsun ya?
Of ya.
Ha?
Ya ne bileyim Catalina, şaka yapayım iki eğlenelim diye uğraştım. Bir anda kodlar birbirine girdi. Bilgisayarın bir şey bozuldu ve bir anda <laughs> hepinize dönüşmeye başladım. Bug'da kaldım. Çok korktum öyle kalacağım diye. Uf.
<laughs> Neyse iyisin şimdi değil mi?
İyiyim iyiyim. Koko nerede?
Koko kendi evine gitti. Yanına mı gidiyorsun Koko'nun?
Koko'ya da bakalım yani mantıken o da düzelmiş. Aa geliyordur, geliyor. Geliyor. Lan Koko iyi misin lan? Bir şeyin var mı?
Patron bana niye böyle yaptın ya? Gerçekten çok alındım biliyor musun?
Ya Koko özür dilerim, ben size troll yapmak istemiştim ama galiba biraz abarttım. Tamam neyse, kapattık zaten bilgisayarı. Yani siz hesaplarınızı falan çalmaya çalışmıştım. Güzel troll olsun diye.
Bu patron ya, böyle şaka mı yapılır ya? Gerçekten çok ayıp ettin.
Tamam ya bitti işte bak, şaka şaka kalmadı artık.
Yok patron, ben gerçekten sana çok kızdım. Birazcık şaka şaka kızmadım patron. Annem yemeğe çağırdı da ben oyundan çıkacağım, bir yemek yiyip geleceğim.
İyi tamam hadi git yemeğini ye Koko, gel sonra tamam mı? Özletme kendini ama haberin olsun bak. Aha gitti. <laughs>
<laughs> Onu da çok üzdün.
Ya ne şaka yaptım Catalina, siz bana her gün şaka yapıyorsunuz. Ben üzülmüyor muyum?
Doğru, haklısın. Tam da videoda olduğum güne denk getirdin.
Videoda mısın?
Evet.
Oha çok iyi. Hepsini videoya aldın mı?
<laughs> Aldım.
Aa mükemmel bir video olmuş o zaman. Arkadaşlar videoya like bırakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden 20.000 beğeni bekliyoruz. Ve şu anda sağda ve solda çıkan kartlardaki videolara tıklayarak da diğer videoları izleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Ya.
Ellerini çabuk indir.
Ya git ya.